Yeşilçam'ın gamzeli güzeli Bahar Öztan'dan acı haber geldi. iki bin yirmi üç yılında daha önce üç kez yendiği kansere tekrar yakalanan Öztan, kolon kanseriyle mücadelesini kaybetti. Dördüncü kez kansere yakalanan ve uzun süredir tedavisi devam eden ünlü oyuncu altmış bir yaşında dün gece aramızdan ayrıldı. Öztan'ın oğlu Yiğit Çolak annesinin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Canım annem bu gece huzura kavuştu" ifadelerini kullandı. Ardından da ünlü oyuncunun yirmi iki Mart Cuma günü ikindi namazına mütakip Üsküdar Şakirin Camii'nden son yolculuğuna uğurlanacağını duyurdu. Bugün Bahar Öztan büyük bir kalabalık eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Yağış altında gerçekleşen törende gözler ünlü isimleri aradı. Cenazeye sanat dünyasından az sayıda kişi katıldı. Perihan Savaş, Serdar Gökhan, Safiye Soyman, Gökhan Güney, Nuri Alço, Tuğba Özay ve Bora Gencer gibi ünlü isimler vardı. Bahar Öztan'ın oğlu Yiğit Çolak tabutun başında taziyeleri kabul etti. Öztan'ın cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Duygusal anların yaşandığı törende Öztan'ın yakınları gözyaşlarına boğuldu. Basın mensuplarına konuşan sanatçı dostları onun ne kadar iyi bir insan olduğunu, bu hastalıktan çok çektiğini, kurtulmak içinse çok çabaladığını dile getirdi. Ölüm haberi sanat camiasını da yasa boğmuştu. Ünlü isimlerden sayısız taziye mesajı geldi. Filiz Akın, rahatsızlığımdan dolayı bir süre telefonuma bakmamıştım. Bu sabah açtığımda ilkbaharı, o gamzeli güzelimizi kaybettiğimiz haberi çıktı karşıma ve üzülerek öğrendim ki kolon kanseri ameliyatı için sevgi yüklü dualar yolladığımız Bahar yok artık diyerek paylaştı üzüntüsünü. Hülya Koçyiğit, bir bir gidiyor Yeşilçam emekçileri. Yazmak bile zor geliyor artık. Boğazımda bir düğüm. Uzun zamandır amansız hastalıkla mücadele eden Türk sinemasının gamzeli güzeli Bahar Öztan'ın vefat haberini büyük bir üzüntüyle öğrendim. Kendisine Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine sabır diliyorum. Başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Serpil Çakmaklı ise üzüntüsünü sinemanın gamzeli güzeli canım Bahar, hiç pes etmedin. Azminle, dik duruşunla, pozitif enerjinle hayata sıkı sıkı sarıldın. Hastalığının her evresinde mücadeleni sürdürdün. Ama bu sonuncu denemende yaşama tutulamadın. Sinemanın emektarlarından o kadar büyük kayıplar verdik ki ne yazılır artık, inanın zorlanıyorum. Başımız sağ olsun. Acılı ailesine, sevenlerine, ilk önce de biricik oğluna Allah sabırlar versin. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Seni tanımak çok güzeldi. Çok güzel anılar biriktirdik sözleriyle dile getirdi. Meslektaşı ve aynı dönem setlerde çalıştığı Çiğdem Tunç da bu kayba inanmak istemeyenlerdi. Tunç, halbuki cemre havaya düşüyor, Nevruz deniyor, çiçekler dala Yutunuyordu. Sen geliyordun Bahar. Nereye gittin devrem? Gelmen lazımdı. Gitmen değil ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı Ümit Besen sosyal medya hesabından sadece anılar kalıyor geriye. Çok üzgünüz. Geçen yaz evimizde en sevdiği yemeği Filiz Ersürer hazırlamıştı. Bamya'yı çok sever demişti açıklamasında bulundu. Suna Yıldızoğlu ise inanamıyorum. Dünya güzeli, dünya iyisi bir insanı kaybettik. Bahar'cığım nur içinde yat dedi. Ünlü modacı Uğur Kaner ise sosyal medya hesabından ah canım Bahar'ım, Bahar Öztan'ımız, Ağustos'ta Orhun Saraç'ımızın düğününde ne kadar coşmuş, eğlenmiştik ve de gelecek yaz için yine Bodrum'da olmaya, yine coşmaya sözleşmiştik. Ama olamayacak canım. Diyecek başka şey bulamıyorum. Rabbim ailesine, sevgili Yiğit'e, sevenlerine sabır versin. Hoşça kal güzel kardeşim, hoşça kal dedi. Bahar Öztan'la yakından tanışamayan Işıl Yücesoy'la bu acıyı yüreğimizde hissetmek için tanışmak gerekmediğini, sizinle hiç tanışmadık ama tanışmak önemli mi? Çekilen çileyi, taşınan umudu, geçilen o çetrefilli yolları hep yüreğimizde hissettik. Yeşilçam'a verdiğiniz emeği hiç unutmadık, unutmayacağız. Güle güle Bahar Öztan, ruhunuz şad, yıldızlar yoldaşınız olsun sözleriyle açıkladı. Pek çok filmde birlikte kamera karşısına geçtiği Kemal Sunal'ın eşi Gül Sunal da Bahar Öztan'ın ardından üzüntüsünü şu sözlerle dile getirdi. Ah güzel Bahar Öztan, oldu mu bu şimdi? Doktor Civan'ın ve Orta Direk Şaban filmlerinde Kemal Sunal'la oynamıştı. Sonra arada telefonlaştık hep. Gülüşünü, sıcacık bakışını hiç unutamam sevgili Bahar. Çok üzgünüm, çok. Peki kimdir Bahar Öztan? on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Hatay İskenderun'da memur Arif Bey ve ev hanımı olan Aysel Hanım'ın kızı olarak dünyaya geldi. Bir reklam filminde rol aldıktan sonra film yapımcılarının dikkatini çekti. Ardından o dönem çok popüler olan fotoromanlarda oynamaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Mahkum filminde oynadı. Ünlü isim şöhreti Şaşkın Milyoner filmiyle yakaladı. Sonrasında kariyerinde hızla yükselen Bahar Öztan birçok yapımda rol aldı. bin dokuz yüz seksenlerde kariyerinin en parlak dönemini yaşayan Öztan, Yeşilçam'ın gamzeli güzeli olmuştu. Kanlı Nigar, Doktor Civanım, Sevenler Ölmez, Futboliye, Deli Fişek, Orta Direk Şaban, Kanun Adamı, Aşk Dediğin Laftır, Melek Yüzlüm, Babamız Eğleniyor gibi pek çok yapımda rol aldı. Bir dönem sahneye de çıkan sanatçı sesiyle de büyük beğeni topladı. İzmir Fuarı'nda Bülent Ersoy'la halk konserlerinde ve Seda Sayan'la çalışma fırsatı buldu. Melahat Pars gibi bestekarlardan ders aldı. O tarihten itibaren yurt içi ve yurt dışı sahne çalışmalarını sürdürdü. doksanlı yıllarda bir evlilik yaptı ve Yiğit adında bir oğlu oldu. Oğlunu büyüttüğü dönemde sahneden ve kameralardan uzak durdu. Bir dönem Bodrum'da yatırım amaçlı aldığı arsaya otel inşa ettirdi ve orayı işletti. iki binli yılların başında A B D'ye giden ve bir süre Miami'de yaşayan Öztan, altı yıl sonra tekrar Türkiye'ye döndü. Birkaç projede boy gösteren ünlü isim iki bin yedi yılında Koliba filmin çektiği Aşk Kapıyı Çalınca ve ayrıca Erler filmin çektiği Görgüsüzler dizisinde oynadı. Uzun yıllar sonra ilk defa iki bin on bir yılında yönetmenliğini Fortuna Zafer'in yaptığı Nutrifin reklam filmiyle ekrana geri döndü. Bu dönem ayrıca bir televizyon programı sundu. iki bin on beş yılında karnındaki şişlik sebebiyle hastaneye gitti. Uzun araştırmalar yapıldı. Ne olduğu bir türlü anlaşılamıyordu. En son jinekolog muayenesinde alınan biyopsiyle kansere yakalandığını öğrendi. Bu hastalık yüzünden karalar bağlamadı. İyileşeceğine inanıyordu. Güçlü kadınım ben diyordu. Hatta bu hastalığa yakalanan pek çok kişiye moral verecek paylaşımlar yapıyordu. Sonunda güzel haber gelmişti. Kanseri yenmenin sevincini yaşıyordu. Ancak bu hastalık en az Bahar Öztan kadar inatçıydı. Nüksetti kanser. Ancak bu kez biraz daha zordu iyileşmek. Ameliyatın riski fazlaydı. on üç saatlik ameliyatın ardından yoğun bakıma alındı. Birkaç gün sonra yine bir mesajla sevenlerine merak etmeyin, İyiyim, kemoterapi devam ediyor ama iyileşeceğim diyordu. Toplamda dört kez kansere yakalanan Öztan üç kez yenmişti bu hastalığı. Ancak iki bin yirmi üç yılında son kez uğradı kanser hayatına. Bu kez kolon kanseriydi. Sevenlerine sosyal medya hesabından açıklamıştı ameliyat olacağını. Kendisine gösterilen sevgi ona çok iyi geliyordu. Yine yenecekti. Yeneceğine inanıyordu. Sadece o değil, sevenleri de Bahar Öztan yine iyileşecektir diyordu. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Geçtiğimiz hafta yoğun bakıma kaldırıldığına dair haberler çıktı. Hepimiz çok üzüldük. Oğlu Yiğit ise yaptığı açıklamayla içimizi rahatlatmıştı. Annesinin yoğun bakımda olmadığını, tedavisinin normal olarak devam ettiğini söylemişti. Bizler Gamzeli Güzel'in yeniden bir paylaşım yapmasını, iyiyim, yine başardım demesini umuyorduk. Dün gece ise acı haber geldi. Oğlu annesinin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla annesinin huzura kavuştuğunu duyurdu. Acılarından, ağrılarından kurtulmuştu artık ama ardında biz sevenleri, koskoca bir nesil onu kaybetmenin üzüntüsüyle kala kaldık. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Her zaman o güzel gamzeleriyle, o gülen yüzüyle hatırlayacağız. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına, özellikle de oğluna başsağlığı ve sabır diliyoruz.